Merhabalar. Biz, ben bu kedileri parkta buldum. Anneleri e, muhtemelen ya bırakmış ya da başlarına bir şey gelmiş, artık bilmiyorum. Bu kedileri alalı bir hafta oldu. E, daha bir aylık civarındalar. Biberonla besliyorum gördüğünüz gibi. Biberonun ucunu kemirdiler. Şöyle göstereyim. Herhalde ya dişleri kaşınıyor, tam olarak bilemedim. Veterinere sordum. E, tabaktan da verebilirsin dedi. O şekilde yapacağım inşallah. Şimdi e, şimdilik biberonla besleniyorlar. Onlara süt tozu aldım. Süt kesinlikle verilmemesi gerektiğini öğrendim. İlk gün süt vermiştim. E, şu ufaklık üç gün boyunca çiş yap-, büyük çişini yapmamıştı. Tabii ben yaptırıyordum. Doğal olarak anneden yeni ayrıldıkları için kuma alışık değillerdi. Ee, şu ikinci gün e, rahat bir şekilde tuvaletine çıktı ve kuma e, yaptı ilk kez. E, diğer ufaklık da e, üçüncü gün yaptı ve e, beni çok mutlu etti gerçekten. Aynı hani yeni doğan bir bebeğimiz olur, onda da gaz sancısı e, olur, böyle çok üzülürüz, yapamaz, kabuz olur. E, çok sıkıntılar yaşarız bu konuda, üzülürüz onlara. Aynı şekilde e, bende de bu duygular oldu. Yaptığı zaman çok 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 mutlu oldum. Fakat e, ben bunlara bir isim bulamadım. E, henüz bulamadım. Aslında aklımda bir pamuk şeker vardı. Bunun adı Pamuk. Diğerinin ismini de Şeker koymayı düşünmüştüm. E, eğer sizin de bir fikriniz varsa bana bu konuda yardımcı olabilirsiniz. E, şu arkadaşımız, şu ufaklık, e, çok gür sesi var gerçekten. Diğerinin sesi biraz daha hafif ama beyaz olanın sesi gerçekten bayağı bir şey. Galiba acıktı, tekrar bir süt verelim. Uykusu var ya da benim sıcaklığımı istiyor olabilir. Çünkü her fırsatta benim kucağıma getirip gelip oturmayı ve yatmayı çok seviyor. Bu arada ellerimde hep yara şey oldu, tırnak izleri falan oldu tabii doğal olarak. İkisi kavga ediyorlar süt konusunda. Ee, yani böyle geldi, şimdi oturuyor mesela. Halbuki bıraktığım zaman kendi kendine otursa ne kadar güzel olacak. Birazdan uyuyacaklar. Aynı bebeklerde olduğu gibi bunlar şimdilik süt içiyorlar. Birazcık oynuyorlar. Sonra da uyuyorlar. iki üç saat falan uyuyorlar yani. Gecede iyi uyuyorlar. beş altı saat falan uyuyorlar.
Ee, bunları daha veterinere e, götürmedim. Bir buçuk iki aylıkken götürüp parazit, e, parazit aşısı falan oluyormuş. Onları yaptıracağım. E, bu konuda daha çok bilgisi olan varsa aranızda benimle paylaşabilir. Kedi manyağıyız biz. Çok seviyoruz. Çok çok seviyoruz. Onlar bizim bir süre sonra artık evimizin bir ferdi oluyor. Çok e, güzel bir duygu. Kedi sevmek inanılmaz harika bir şey. Onları izlemek mü- mükemmel bir şey. Dediğim gibi eğer isim, siz de bana bu konuda isim konusunda yardımcı olursanız çok sevinirim. Bu ufaklıklara güzel bir isim bulalım ve sizinle beraber bunları büyütelim. Ne dersiniz? Çok güzel ya. Hadi git kardeşinle oyna sen de. Koş koş koş. Yavrum. Uh, yerim ben. Tekrar görüşmek üzere. Ben bir sonraki videoda inşallah ismini koymuş olabilirim. Bana yorum mutlaka yazın. Hayırlı günler.